yürüyor. Hadi bir şöyle. Hem etrafta dolaşayım ya da yanlarında mı durayım etrafında dolaşayım.

bugün beşinci gün. Ha, bugün beşinci gün abi. Emine'den hala bir ses yok. Ses yok. Herkes şarjı alacağım. Bütün şeyden, tayyaradan, neyden gene aradılar alacağım. Boyun gün özel. Boyun gölü arıyorlar Bir haber alamıyorum alacağım. Bir haber alamıyorum. Her kişiden alır sosun amicazım Türkiye'de. Şimdi yazız kimse bir hatır mı kırmandı? Bilmem amicazım. Ah şurada yavrucağızım sesin dedi. Bir iki bidon suya gittim. Ah şurada battaniyen altında yatıydı. Keşke mi gitmeyedim, uzun gitmeyedim. Evvel gün belki 300 tane, 400 tane bundan 3 gün ezel alem vardı. Taş çadır vurdular. Bilmem ki ne yapacağız. Masum şuradan ormanda kaldı şu an şuradan ıskım giymişti. Bir gün özel kimliğe gittik de. Daha kendine aylık vereceklerdi, gelin sabah dediler. Büyük oğlum siyah gitti de işte eklerimiz biz biz, biz kortumları yatırdık. Ona gitti dedesine sekiz buçukta, benden geldi şurada çadırda kaldık. Oğlumla kızım da şeye gitti, şu zamana mala gitti. Orada da işte direktörcü demiş ki ne, emine malları, buzaları çeviremiydi demiş. Buzalar da abi ha şuradan yanıma kaçtı geldi. Oradan da kızdan şurada karşı karşıya geldi. Üzmem abicaz. Abin oldu işte. Talebinle ne istiyorsun mesela? İşte bir bulunmasını isteyim abicazım. Ölse de dürse de umut kesilmez illa. Üçü bir yanda, öbür kızım bir yanda abicazım. <laughs> ne ki işte malı sahibi bunu niye kıymatla tutuyordun? Hepsini yanda da kıymatla tutuyordun. Kardeşlerini yanda da, dayılarının yanda da. Bilmem. Dedesini <laughs> yanda gene kıymatla Dışında da Allah var? Eşin var mı Allah yanında? Yok abim eşim yoktur. Altı sene oldu haber Ölü Ölümü dirim mi? Allah etmesin. Dilim dona varmasın. Bilmem abi cazım. Burada çolukluğumdan çocuğumdan burada. Daim de da hatırımız saydı. Da. Yani kocam gitti yani hatırımızı kırmadı adam Allah için söylemedi. Siz beraber geldiniz. Siz, e, sonra mı gitti eşin? He geldik bir sene. Geldik. Ondan sonra oğlum büyük oğlum burada kaldı. Benden geldik gittik. Geri daim dedik mal aldım. Gelindik geldik. Geri kay kaldı da şeyim, şeyim. Eşim para var. Babası ölünce kız gitti abi canım. Abi oldu işte. Ondan sonra iki kere bize telefon etti biz. Bir daha hiç haber yok. Hiçbir daha haber alamadım. Altı yıldır. Altı yıldır haber alamadım. Ne ölüsün ne derisinden ne, bir bilginiz yok. Allah etmesin ölmesin değil işte haber alamadım. Altyazı <laughs> M.K. Ben yani şey aklına gelir. Yani sen o gün ne geldiğini bile bilmiyorsun. Yani. Öyle mi? Buraya ne gün çıktığını bile bilmiyorsun. Ne zaman